Recep İvedik serisi hayranları için sevindiren bir haber geldi. Şahan Gökbakar, Recep İvedik yedi için hazırlıklara başladı. Peki Recep İvedik yedi ne zaman çıkacak? Konusu belli mi? İşte ayrıntılar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup zil bildirimini açmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Komedyen Şahan Gökbakar'ın hem senaryosunu yazdığı hem de oynadığı Recep İvedik filmi, Türk sinemasının sevilen komedi karakterleri arasında yer almaktadır. iki bin sekiz yılında vizyona giren ilk Recep İvedik filmi ile başlayan ve büyük gişe başarılarıyla devam eden komedi serisinin son filmi Recep İvedik altı, iki bin on dokuz yılının sonbaharında vizyona girmişti. İzleyiciler tarafından serinin önceki filmleri kadar beğenilmeyen altıncı film gişede de geri kalmıştı. Ancak yine de toplamda yaklaşık dört milyon izleyiciye ulaşmıştı. İzleyiciler Recep İvedik'in devamı gelecek mi diye merak ediyordu. Şahan Gökbakar izleyicilerine müjdeli haberi verdi. Gökbakar hem başrol oyuncusu hem senaristi olduğu filmin yazım aşamasına geçtiğini sosyal medya hesabından geliyor gelmekte olan Recep is Coming paylaşımıyla sevenlerine duyurdu. Şahan Gökbakar daha önce verdiği bir röportajda sıradaki maceranın Uzak Doğu'da geçmesini düşündüğünü belirtmişti. Konusunun ise en çok izlenen yabancı diziler arasında yer alan Squid Game ile ilgili olacağı konuşuluyor. Kısacası Recep İvedik'i bu kez de Squid Game'de görebileceğiz. Recep İvedik yedinin Eylül ayında vizyona girmesi bekleniyor. Tüm zamanların en çok izlenen yerli filmleri sıralamasında ilk sırada yedi milyon dört yüz otuz dört bin seyirci ile Recep İvedik beş, ikinci sırasında yedi milyon üç yüz altmış dokuz bin seyirci ile Recep İvedik dört yer alıyor. Serinin en az izlenen filmi Recep İvedik üç ise üç milyon üç yüz yirmi altı bin seyirciyle yirmi dokuzuncu sırada yer alıyor. Bütün filmleri üç milyonun üstünde seyirci sinemaya çekmeyi başaran Recep İvedik serisinin devam etmesi ticari açıdan kaçınılmaz görünüyordu. Bakalım Recep İvedik yedi ne kadar izlenecek?